Ben Huseyin KOKSAL. Şimdi düşünce dağınıklığından bahsetmek istiyorum. Düşünce dağınıklığı sıhhat açısından da diğer konulardan da zararlıdır. Bu düşünce dağınıklığı mesela yemekte, yemek yerken sadece yemek anına odaklanmalı ve bütün düşünceler çıkarılmış olarak, beyinden çıkarılmış olarak sofraya oturulmalı, yemek yemeye oturulmalı ve böylece bütün düşünceler beyinden çıkarılınca, sadece yemeğe odaklanınca sıhhatli olur. Fakat kafada başka düşünceler varken yemek yemek sağlıklı değildir. Bu cinsellikte de böyledir. Bundan evvel bahsettiklerimize dikkat edilirse bütün düşünceler kafadan çıkarılıyordu. Sadece cinselliğe odaklanılıyordu. Buradan anlaşıldığı gibi bu düşünce dağınıklığı, başka düşünceleri cinsellikte kafada bulunması zararlıdır. Ve bu haliyle ibadette de zararlıdır. Mesela Hazreti Ali'nin bir savaşta ayağına ok batıyor. O zamanki yanında bulunan hekimler çıkarmaya uğraşıyorlar. Çıkaramıyorlar. Acıya dayanamıyor. Diyor ki ben 2 rekat namaz kılayım. Namazı kılarken çıkarın. Namazı kılarken ayağından oku çıkarıyorlar. Namaz bittikten sonra niye çıkarmadınız diyor. Bakın ibadete nasıl başlıyor, nasıl yapıyor ibadetini. İşte bu. Bu cinsellikte de böyledir. Yemek yerken de böyledir. Eğlencede de böyledir. Uykuda da böyle olmalı. Bütün insanlık için bize yararlı olan her konularda, yemekte, ibadette, eğlencede, hepsinde bu düşünce dağınıklığını başımızdan yok etmek lazım. O anki ortama, o anki imkanlara odaklanmak gerekiyor. Ondan bu kısaca bu kadar, bunu keselim.